Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Evet, bugün İstiklal Marşımızı burada bahçede okuduk. Evet, vallahi bütün e, milletimize tabii önce sağlık e, diliyoruz. E, bu güzel bayramımız kutlu olsun. yüzüncü yıl özgürlüğün e, e, çok değerli bir adımı Millet Meclisimizin kurulması ve e, egemenliğin millete ait olduğunun imzasının atıldığı an. E, Atatürk'ün e, bize emaneti meclisimiz ve cumhuriyetimiz ve elbette ki istikrarımız, özgürlüğümüz hepsi e, akıldan, bilimden uzaklaşmadan, ters düşmeden yol yürüme bilinci. E, bunu ruhumuzda taşıyoruz, çocuklarımıza emanet ediyoruz. E, çok mutluyum ki çocuklarımız çok bilinçli. E, bütün çocuklarımız için bunu konuşuyorum ve gerçekten e, bu tabii yüzüncü yılın e, biraz e, ne diyelim e, üzgünüz. E, bayramımızı e, bambaşka kutlayacaktık. Hazırlıklarımız vardı. Çocuklara emanet edilmiş dünyanın tek bayramını dünya çocuklarıyla kutlayacaktık. E, ama olmadı. E, başka bir sorunla e, mücadele ediyoruz. Virüsle mücadele ediyoruz ama bu mücadeleyi verirken akılla, bilimle e, veriyoruz, vermeye çalışıyoruz. E, İnşallah bu süreci bitirdikten sonra yirmi üç Nisan'ı İstanbul'da yine doya doya e, kutlamayı düşünüyoruz. En, en kısa zamanda atlatalım istiyoruz. E, ve yeni oluşan dünya düzenine de e, çocuklarımıza iyi bir şehir, iyi bir gelecek, iyi bir ülke bırakma adına da mücadelemizi vereceğiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Minnet duyuyoruz atamıza, Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına e, ve bütün milletimizin kurtuluş mücadelesinde e, şehit olmuş, gazi olmuş ve hayatını kaybetmiş geçmişine minnet duyuyoruz. E, ruhları şad olsun.